Bu insan adı sanı Türk, bu toprak, bu vatan güzel Türkeli. Bu sabah içimde çelikten bir hız, bu sabah en mutlu, en şen yurttaşım.
C C H H.
Bir milletin ruhunun canlandığı, ben varım diyerek umut ışığı yaktığı gündür yirmi üç Nisan. yüz iki yıldır aynı ışıkla aydınlanıyor, aynı ruhla yaşıyoruz. Bu ruhla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz ikinci yıl dönümü kutlamamıza, coşkumuzu paylaşmaya, küçüğümüzle el ele, büyüğümüzle omuz omuza olmaya geldiniz. Hoş geldiniz.
Şen olsun kutsal vatan. Sayın Kaymakamımız, Sayın Garnizon Komutanımız, Sayın Belediye Başkanımız halkın ve öğrencilerin bayramını kutlayacaklardır.
Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz ikinci yıl dönümünü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı milletçe kutlamanın gururu ile hoş geldiniz diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü açıldı. Bugün Türk milletinin kendi kaderini kendi eline aldığı, imanı tam, kahraman bir ulusun şaha kalktığı, haklarını kazanarak egemen olduğu ve bunu bütün dünyaya ilan ettiği gündür. Ulusumuzun milli egemenlikle taçlandırdığı bu eşsiz zafer, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından bayram olarak çocuklara armağan edilmiştir. Milli egemenlik mücadelemizin de dönüm noktası olan bu tarih, dünyada çocuklara armağan edilen ilk ve tek bayram olarak da eşsizdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu bayramı çocuklara armağan etmesi, geleceğin teminatı olan çocuklarımıza duyulan sevgi, güven ve inancın bir ifadesidir. Onun içindir ki gerek ülkemizin, gerekse dünyanın içinden geçmekte olduğu bu zor dönemde milletimizin duası, kuvvetimizin kaynağı, sınırsız hayalimiz olan çocuklarımız istikbalimizin en güçlü teminatıdır. Yarına bakan yüzümüz, aydınlık geleceğimiz olan evlatlarımıza olan inancımız ve güvencimiz bu süreçte bizleri dimdik ayakta tutarken daha büyük işler başarmak için ilham ve güç vermektedir. Gözümüzün bebeği sevgili çocuklar, sizler bu ülkenin yarını, umudu, en güzel rüyası, en büyük zenginliğisiniz. Gelecek tasavvurlarımızın baş köşesinde, en büyük hayallerimizde ve dualarımızda sizler varsınız. Aklınıza, fikrinize ve yüreğinize güveniyoruz. Bu toprakların dünyaya ilham veren maddi ve manevi hazinesine sahip çıkacak ve yaşatacak olan sizlersiniz. Hayalleriniz bu ülkemizi yıldızlara taşıyacaktır. İnanıyorum ki iyiliğin ve merhametin, sevginin ve saygının hakim olduğu bir dünya ideali birlikte hayal eden, birlikte çalışan, birlikte yorulan, üreten ama asla vazgeçmeyen çocuklar sayesinde gerçekleşecektir. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümünde Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Kurtuluş Savaşı'nın aziz kahramanlarını, bize bu vatanı armağan eden tüm şehit ve gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyor. Sevgi dolu yürekleriyle bugüne anlam katan tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Saygılarımla.
Dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni Selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeği. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Varlığın bir başka. Burada ufuklar sislenir yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberin olsun. Kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun. Bir ulus bize bırakan önderimiz o dahi adam. Mustafa Kemal Atatürk asil kumandan. Yüreğin çırpınmalı bahsedince vatandan. Kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun. Bilge Kağan'dan almışız, kazansak da şımarmamışız. Taşıdığımız bu genlerle enginlere sığmayıp taşmışız. Destanlar yaşanan topraklar üstündesin. Bereket yüklü alimlerin iklimindesin.
Daha bir ışıldar akarsu. Çocuklar kardeş oldu mu? Barışır artık kurt kuzu. Çocuklar kardeş oldu mu? Ne Açlık kalır, ne korku. Korudaki fidanlar gibi sevip sevip birbirini çocuklar kardeş oldu mu?
Gökte yıldızlar mısın? Alsam seni elime, baksam çalayım mısın?
Hekim oldum derler benim aslıma, aynalı Mardin yaptırdım da yarim kendi
Oy kemençe kemençe da neredeydin dün gece?
Buradayız efendim. Kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam?
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince donatılır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma, kalma.
Öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler. Silelim elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi.
Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Biz yeryüzünde yokken bundan yıllarca evvel bu cennet yurdu kara bir sis sarmıştı. Bir mucize ansızın bir gün dağıttı sisi, ufuklara nur saçan eşsiz meşale yandı. Yurdumuzu kurtarmak için Büyük Millet Meclisi tam yüz iki yıl evvel Ankara'da toplandı. Zafer peşinde koştuk, geride bıraktık dünü. Hakkı gerçek bilerek her zaman ona taptık. Yurdumuzu kurtaran bu en mukaddes günü kendi günümüz saydık, çocuk bayramı yaptık. Bu ne biçim bir sevinç, bu ne doyulmaz bir haz. İçimizde yüz yılı gün yapacak bir hız var. Bugün neşe içinde coşsak, taşsak yine az. Çünkü bir gün içinde iki bayramımız var. Hep el ele vererek bu sevinci yayalım. Kalmamalı en ufak bir tasamız. Bugün sevinç içinde koşalım, oynayalım. Bu bizim günümüz, bu bizim Bayramımız.
Hendek almış bu dağlar, rüzgar eser su çağlar, dağlar canım efeler. Balkonlar ayrı mı? Bahçeye gel bahçe, bahçeye gel bahçeye, kuru fındık bulursun, kuru fındık bulursun. Alacaksan al beni, alacaksan al beni, sonra pişman olursun, sonra pişman olursun.